Koronavirüsün bulaşma hızının azaltılması amacıyla gerçekleştirilen denetimler kapsamında Vali Aydın Baruş, beraberinde yetkililerle birlikte Battalgazi ilçesinde vatandaşları kurallara uymaları konusunda uyardı.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Hasan? İyi. İnşallah başlarsın da. Hayırlı işler. Maskeniz var mı? Var. Yani yedekte maskeniz var.
İlçe meydanındaki esnaf ve çay ocaklarını gezen Vali Baruş, burada kurallara uyulup uyulmadığını da denetledi.
Gezeceksin. Onu mutlaka bak bulunduracaksın. Gelen müşteriye tutman lazım. İsminiz ne? Barış. Ha, Barış'cığım bak. Gelen müşteriye
Maske ve sosyal mesafe kurallarına uyulmasıyla koronavirüse karşı daha tedbirli olunacağını belirten Baruş, kentte beş yüzün üzerinde ekiple denetimlerin devam ettiğini vurguladı.
Denetimlere bu haftada e, Eski Malatya'da, Eski Malatya'nın merkezinde devam ediyoruz. Bu denetimlerdeki amacımız kamuoyunun duyarlılığını arttırmak, esnafımızın duyarlılığını arttırmak, vatandaşlarımızın duyarlılığını arttırmak. Yoksa bunları eksik bulmak için yapmıyoruz bu denetimleri. Denetimle görevli arkadaşlarımız ve çok sayıda ekibimiz var zaten. Malatya'da beş yüzün üzerinde ekibimiz denetimlerine, düzenli denetimlerine devam ediyor iş yerlerine. Ayrıca polisimizden, jandarmamızdan oluşan ekiplerimiz de gece gündüz yirmi dört saat denetimlere devam ediyor.
Denetimlerde eksik gördükleri alanlarda vatandaşları ve esnafları uyardıklarını, gereğinde cezai işlem uygulandığını kaydeden Vali Baruş, hem vatandaşları hem de esnafları daha dikkatli ve duyarlı olmaya davet etti.
Özellikle maske takma konusunda, sosyal mesafe konusunda da aynı duyarlılığı oluşturmak için bu e, bilinçlendirme denetimlerimiz devam edecek. E, burada sosyal mesafeyi korumasını sağlamak için vatandaşlarımızın e, hem esnafımızı uyarıyoruz hem de e, bu esnafımıza müşteri olarak gelen vatandaşlarımızı da gördüğümüz yerde uyarıyoruz. Yine denetim ekiplerimiz de aynı uyarıları tekrarlıyorlar. E, yoğun olarak bu denetimler devam ediyor. Bu denetimler sonucunda iş yerinde e, kuralları ihlal ettiğini saptadıklarımızda ilk önce bir uyarı e, da bulunuyor arkadaşlarımız tutanakla. Daha sonra bu uyarıya rağmen e, aynı e, kurallara aykırı uygulama devam ediyorsa para cezası uyguluyoruz. Para cezasından sonra devam edenlere de iş yeri kapatma cezası uyguluyoruz. Nitekim kapattığımız iş yerleri oldu. E, esnafımız mağdur olmaması için bu kurallara harfiyen riayet etmesi lazım.
Pandemi sürecinin çok iyi yönetilmesi gerektiğini, aksi takdirde kısıtlamaların olabileceğini ifade eden Baruş, basın mensuplarına da duyarlılığın artması için uyarılarınıza sık sık devam edin ricasında bulundu.
Pandemi süreci çok iyi yönetmemiz gereken bir süreç. Normal hayat içerisinde, sosyal hayat içerisinde, devam eden hayat içerisinde bu kuralları uygulamazsak yarın hayatımız kısıtlanmaya başlar. Biz yasakların gelmesini istemiyoruz. Esnafımızın, vatandaşımızın mağdur olmasını da istemiyoruz. Ama bu tamamen kurallara uymaya bağlı. Bir de sadece denetimle e, bu işi başaramayız. Neden? Çünkü herkesin başına, her esnafın başına yirmi dört saat birisini dikmemiz mümkün değil. Bunu yaptığımız yerler var. Örneğin düğün salonlarında yapıyoruz, taziye yerlerinde yapıyoruz. Orada nöbetçi, nöbetçi arkadaşlarımız bekliyor. Buralarda sosyal bir e, Kalabalık oluşmaması için gerekli tedbirleri alıyorlar. Ancak esnafımız ve vatandaşlarımız normal günlük hayatlarında bu kurallara riayet etmezlerse hastalığı evlerine götürürler, aile fertleri mağdur olur, ölenler olur, hastaneye düşenler olur. Bu nedenle bu konuda çok dikkat sarf etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Malatya'da çok sayıda hasta olduğuna dikkat çeken Vali Baruş, kurallara uyulmamasının sonuçlarının ekonomik kayıp olarak geri döneceğini ifade etti.
İlimizde aldığımız tedbirlerle belli bir sürece, olumlu sürece girdik. Ancak hala ilimizde çok sayıda hastamız var. Hastanelerde muayene olmak için bekleyen, pandemi polikliniklerinde bekleyen çok sayıda insanımız var. Ve evlerde bu hastalığı dolayısıyla karantinada olan çok sayıda insanımız var. Bazı iş yerlerimizde e, yoğun e, salgının yoğun seyretmesinden dolayı iş düzenlerinde aksamalar var. E, bunlar bize hem ekonomik kayıp olarak yansıyor hem de sağlığımıza tehdit olarak yansıyor. Bunun için herkesin buna dikkat etmesi lazım. Bu yaptığımız denetimlerin doksan iki bin dokuz yüz otuz dokuzu izolasyon denetimleri ki bunu mahallelerde mahalle heyetleri yapıyor. Yani pozitif olup veya pozitifin temaslısı olduğu saptanıp evlerinde on dört gün süreyle izolasyonda kalması gerekenler var. Bunlar bu kuralları ihlal ettikleri tak- takdirde e, kendilerine yaptırım uygulanıyor. İdari ceza uygulanıyor. İdari cezanın yanında pozitif olan hastalar zorunlu olarak yurda alınıyor. Onun için bu durumda olan vatandaşlarımızın kesinlikle evini terk etmemesi ve temaslı olmasından dolayı karantinada kalması gerekenlerin de aynı şekilde on dört gün evlerinde kalması gerekiyor.